Minik tavşan. Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde tatlı mı tatlı bir minik tavşan varmış. Bir gün annesi tavşana, yavrucuğum ben pazara gidiyorum. Evde hiç havuç kalmamış. Ben gelene kadar evde yalnız kalacaksın. Eğer acıkırsan sana bir sürü havuçlu yemek yaptım. Onları yersin. Ama kapıyı sakın kimseye açma, tamam mı demiş. Tamam anneciğim, kapıyı kimseye açmam. Merak etme, evde yalnız kalabilirim demiş. Ve tavşanın annesi pazar çantasını almış, pazara gitmiş. Tavşan birazcık oturmuş, sonra oyuncaklarıyla oynamış, sonra da karnının acıktığını hissetmiş. Mutfağa gitmiş ve dolaptan annesinin yaptığı o mis gibi havuç kokulu yemekleri çıkarmış. Havuç salatası, havuç çorbası, havuç tatlısı. Etrafa mis gibi havuç kokuları yayılmış. Tam bu sırada tavşanın evinin önünden kim geçiyormuş biliyor musunuz çocuklar? Tilki. Tilkinin karnı çok açmış. O da yemek aramaya çıkmış. Tavşanın kapısının önünden geçerken mis gibi havuç kokularını duyunca orada durmuş ve kokuyu şöyle burnuna çekmiş.
Burası ne kadar da güzel kokuyor böyle, Acaba kapıyı çalsam, tavşandan birazcık yemek istesem bana verir mi?
demiş. Ve sonunda tavşanın kapısını çalmaya karar vermiş. Tavşanın kapısını çalmış. Tık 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 tık. Tavşan hemen kapıyı açmış. Aa tilki kardeş, hoş geldin demiş. Annesi ne demişti tavşana? Kapıyı açma kimseye demişti değil mi çocuklar? Ama tavşan unutmuş.
Tavşan kardeş, benim karnım çok acıktı da birazcık size gelip yemek yiyebilir miyim?
Demiş. Tabii ki demiş tavşan, tabii ki gelebilirsin. Annem çok güzel yemekler yaptı, birlikte yiyelim. Tavşan bir tabakta tilki için koymuş. Tilki oturmuş sofraya, şöyle bir etrafına bakmış.
Ne kadar da güzel bir eviniz var sizin böyle. Annenle ikiniz mi yaşıyorsunuz? Bu yemekleri annen mi yaptı?
Demiş. Evet, annemle ikimiz yaşıyoruz. Bu yemekleri de annem yaptı demiş. Aslında tilki tavşanı bayağı kıskanmış çocuklar. Çünkü onun öyle bir evi yokmuş. Yemeğini yemiş büyük bir iştahla ve sonra da aklına bir kurnazlık yapmak gelmiş.
Tavşan kardeş.
Efendim tilki.
Benim birazcık uykum geldi. Hadi gel seninle uyuyalım.
Tamam uyuyalım. Annem zaten beni her gün öğlen uykusuna yatırır. Zavallı tavşancık hemen uykuya dalmış. Ama tilki uyumamış. Tavşanın uyuduğundan emin olunca da kalkmış, tavşanın sandalyesine doğru gitmiş, sandalyesini tutmuş ve onu çeke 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 evin dışına götürmüş. Tavşanı dışarı atmış, kapıyı da kapatmış, oturmuş.
Oh, burası artık bundan sonra benim evim. Gel keyfim gel.
Demiş. Zavallı tavşan dışarıda uyuyormuş. Bir süre sonra tavşan uyanmış ve dışarıda olduğunu görünce çok şaşırmış. Aa, ben neden dışarıdayım? Hemen kalkmış kapıyı çalmış. Tilki kardeş, aç kapıyı.
Kusura bakma tavşan, burası artık benim evim. Kapıyı açamam.
Tavşan ağlamaya başlamış. Hayır, aç kapıyı. Burası bizim evimiz. Çık bizim evimizden. Ama tilki kapıyı açmamış. Tavşan oturmuş çaresiz ağlamaya başlamış. Tavşancık ağlarken bu sırada oradan bir ayı geçiyormuş. Biliyorsunuz çocuklar, ayı güçlü bir hayvan. Bence tavşana yardım edebilir. Sizce? Tavşanın ağladığını gören ayı ona doğru yaklaşmış ve demiş ki:
Ne oldu tavşan ya? Niye ağlıyorsun sen?
Sorma ayı kardeş, tilki benim evime girdi. Beni içeri almıyor.
Sen hiç merak etme. Ben ayıyım. Senin evinden tilkiyi çıkartabilirim.
Demiş. Tavşan çok sevinmiş. Yaşasın, hadi bana yardım et öyleyse demiş. Ayı büyük bir güvenle kapıya doğru yaklaşmış, kapıyı çalmış. Tak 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 tak. Tilki birazcık korkmuş aslında ama hemen yine kurnazlığını kullanmış. Tilkinin kocaman gözleri ve kocaman bir burnu varmış. Kapıyı azıcık aralamış ve kapının arasından o kocaman gözlerini ve kocaman burnunu çıkarmış ve
Buyurun, ne istiyorsunuz?
Demiş. Ayı onun tilki olduğunu bile anlamamış. O şekilde görünce çok korkmuş ve arkasına bile bakmadan koşmaya kaçmaya başlamış. Tavşan şaşırmış ayının ona yardım edememesine. Oturmuş yine ağlamaya başlamış. Bu sırada oradan bir kaplumbağa geçiyormuş. Yavaş yavaş tavşanın yanına yaklaşmış onun ağladığını görünce. Tavşan kardeş, neden ağlıyorsun diye sormuş tavşana. Tavşan da başına gelenleri anlatmış. Sen hiç merak etme. Ben şimdi onu senin evinden çıkarırım demiş. Gitmiş kapıyı çalmış. Tık tık tık. Tilki birazcık da gülümseyerek kapıya doğru ilerlemiş ve yine kapının arasından o kocaman gözlerini ve kocaman burnunu çıkartıp
Ne istiyorsun bakalım?
Çabuk çık tavşanın evinden, yoksa bütün yumurtalarımı senin kafana atarım. Tilki hiç korkmamış tabii ki.
Bana bak bana, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
Demiş. Zavallı kaplumbağa çok korkmuş. Arkasına dönmüş ve yavaş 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 kaçmış. Tavşancık yine ağlamaya başlamış. Kaplumbağa da ona yardım edememiş çocuklar.
Tavşancık ağlarken bu sırada oradan kim geçiyormuş biliyor musunuz? Ormanların kralı dersem, evet, aslan. Biliyorsunuz çocuklar, aslan çok güçlü bir hayvandır. Ormanların kralıdır. Sizce ona yardım edebilir mi? Bakalım yardım edebilecek mi? Aslan tavşanın ağladığını görünce
Tavşan, niye ağlıyorsun? Ne oldu?
demiş. Tavşan başına gelenleri aslana anlatmış
Sen hiç merak etme, ben varım. Biliyorsun ben ormanların kralıyım. Şimdi senin evini o tilkinin elinden kurtarırım. Hiç merak etme.
demiş. Ve gitmiş kapıyı çalmış. Tık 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 tık. Biliyor musunuz çocuklar? Tilki aslandan çok korkuyormuş. Eli ayağına dolanmış, ne yapacağını şaşırmış ama aynı numarayı aslana da yapmaktan başka çare yokmuş. Yine kapıyı azıcık aralamış. Kocaman gözlerini ve kocaman burnunu kapının arasından göstermiş ve
Bana bak bana, sen benim kim olduğumu biliyor musun?
demiş. Aslan onun tilki olduğunu bile tanımamış. Bu yaratık da kim böyle demiş içinden ve arkasını dönerek koşa koşa kaçmaya başlamış. Aslan da yardım edememiş tavşana. Tavşan oturmuş ama artık ağlamıyormuş çocuklar. Düşünmüş, düşünmüş, düşünmüş. Gördüğümüz gibi tavşana hiç kimse yardım edemedi. Tavşan kendi kendine yardım etmeliymiş. Oturmuş, düşünmüş ve aklına bir plan gelmiş. Çocuklar, tilkiler en çok neyden korkar? Evet, avcılardan korkar. Tavşanın da aklına işte bu fikir gelmiş. Acaba demiş, ben avcı geliyor, avcı diye bağırsam tilki korkup kaçar mı? Ne dersiniz? Sizce korkar mı? Tavşanın bunun için sizin yardımınıza ihtiyacı var. Şimdi ben 1, 2, 3 dediğimde hep birlikte avcı geliyor, avcı diye bağıralım mı? Peki öyleyse hazır mıyız? 1, 2, 3. Avcı geliyor, avcı! Evet, planımız işe yaradı. Tilki avcıdan çok korktu ve kapıyı açtığı gibi var hızıyla kaçmaya başladı. Tavşan artık evine kavuştu. Tavşan size çok teşekkür ediyor. Çünkü eğer siz bu kadar güçlü bağırmasaydınız belki de evine kavuşamayacaktı. Ne demişler? Birlikten kuvvet doğar. Tavşanın sizden bir isteği daha var. Benim kanalıma abone olmak. Lütfen kanalıma abone olur musunuz? Görüşmek üzere.